Karpal Tünel Sonatı. Ellerini alıp tek bir kaynaktan övün diye şekil verdim onlara. Ellerinden ellerime yollar inşa ettim. Kapansın ve bensiz açılmasın bir daha diye ellerine giden tüm tünelleri elektrik akımlarıyla doldurdum. Ellerimden ümit kesince avadanlığımı topladım, ava çıktım. Hani geçen yüzyılda bir şehir kuracaktım ya, yuva bile olmadı. Bir şehir kuracaktım, kilerden başladım. Boş kutuları attım. Bir çanta, onarım istiyordu. Attım. Çok battaniye vardı. Attım. Not almak, her yer kalem. Yazanı yok. yirmi yedi kalem çekmecede, yirmi dördünü attım. Kuru boyalar boy boy, uçları kırık. Açıp sivriltmek lazım. <laughs> Çevirme hareketi yasak. Attım. On yıldır kolide bekleyen bir kitabı kim okur? Attım. Terasta büyük bir ateş yakıp önce birkaç kötü kitabı yaktım. Ellerinin değdiği yerlerden başlardı bir ev. Raflara bardakları ellerin dizer, gereksizler kolye elinden girer. Ellerin modern sanatların en güzeliydi. Mutfakta, lavaboda, bahçede parmakların birer Mondrian çizgisi. Ellerinle ellerim arasında ünlü harfler, meridyenler. Çok yorulunca sen ellerini çıkarır ve kadife bir kutuya kaldırırdın rüyalarımda. Çok yorulunca sen dış ses susar, müzik dururdu. Ne zaman aniden elini kaldırsan ellerinin çalımından ötürü ağır suçlulara hesap sorulurdu. Genç Diras'ın öfkesi dünyayı kavuracakken, bazı volkanlar patlayacakken durdu ve Faruk'un kalbi
Kim ulan bu Faruk?
durmadı. Biraz daha dedi içinden. Şef tahmin edilmek istemiyor. Kral oyalanma talep ediyor. Soytarı, pardon Faruk, kendine bakıp hiç kimse diyor. Hiç kimse. Biri demiş olsaydı diyor, yoğunlaşmak istiyorum. Zararlı bir çekirdek olup okyanusa sızarak, aradığım delili hiçbir mahalde değil, kendimde buluyorum. Bunu salaklara kırk kere söyletince kendimde inanıyorum. Zaferden çok kavgayı diyor. İnsanda sefili dal kabuğu. Bakın ben koyulaşmış kanı, her gününü seviyorum.
Starlardan, kalemşordan, parlak kızdan. Neyse sebep, nefret ediyor.
Ve diyor ki seviyorum matlığı. Çorak toprağımı bana verirseniz, kara kuru kırıklarımı bana sönük göstermeyen yavaş insanları seviyorum, kıt akıllıyı geride duranı. Büyük kurbanlar verirse sözcüklerin muazzam dünyasında, sanıyor ki ona da bahşedilir yer. Al!
Yumruğum el olur açılınca. Sonra yatıştım ellerim benden alınınca. Korku bitti, dehşet azaldı. En baştaki sakinliğe dönüldü. Kendimize yakışanı giyelim dedik. Yaşsa yaş, ağrıysa ağrı, taşsa böbrekteki dört unsurdan biri değil mi? Ama tutmazsa elim, kim hakkını verecek şöhretli yüzüklerimin?